Çocuk hakları, her çocuğun doğuştan sahip olduğu temel haklardır ve bu hakların korunması, çocukların sağlıklı, güvenli ve mutlu bir şekilde büyümeleri için çok önemlidir. Ancak bazı durumlarda çocukların hakları ihlal edilebilir, örneğin çocuk işçiliği, çocuk evlilikleri, çocukların silahlı çatışmalarda kullanılması, şiddete maruz kalmaları veya eğitim ve sağlık hizmetlerine erişimlerinin engellenmesi çocukların fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak zarar görmelerine yol açar ve gelecekteki yaşamlarını olumsuz etkileyebilir. Çocuk haklarının korunması için farkındalık yaratmak, çocuk haklarını güvence altına alan yasaları çıkarmak ve uygulamak, bu hakları savunan örgütleri desteklemek ve hak ihlallerinde bulunanları cezalandırmak gereklidir. Bunun yanı sıra, hak ve özgürlüklere saygı göstermek uyumlu ve barışçıl bir toplumun temelidir. Başkalarının hak ve özgürlüklerine saygı göstermek adalet ve eşitlik ortamını güçlendirir, işbirliğini ve dayanışmayı artırır, çatışmaları önler ve toplumun güvenliğini sağlar. Başkalarının görüşlerine, özel hayatına ve eşyalarına saygı göstermek, dürüst ve adil olmak, şiddetten uzak durmak, hak ve özgürlüklere saygı göstermenin yollarıdır. İnsan hakları, yurttaşlık ve demokrasi kavramları demokratik bir toplumda her bireyin sahip olması gereken temel değerlerdir. İnsan hakları doğuştan gelir, evrenseldir, vazgeçilmezdir ve ulusal ile uluslararası hukuk tarafından korunur. Yurttaşlık, bir devletin vatandaşı olma durumu olup, bireye haklar ve sorumluluklar getirir, seçme ve seçilme hakkı, kamu görevlerinde bulunma, vergi ödeme, sosyal güvenlik, eğitim ve sağlık hakları yurttaşlık hakları arasında yer alırken yasaları uygulama, vergi ödeme, askerlik yapma ve devlete hizmet etme sorumlulukları da bulunur. Demokrasi halkın kendi kendini yönetme biçimi olup, halk egemenliği, seçimle yönetim, insan haklarına saygı, çoğunluk ilkesi ve muhalefet hakkı gibi özelliklerle işler ve bireylere yönetimde söz hakkı verir. Tüm bu hak ve kavramların amacı, bireylerin özgür, eşit, onurlu ve güvenli bir yaşam sürmesini sağlamak ve toplumda uyum, adalet ve barışı güçlendirmektir. Çocuk hakları ve insan haklarına saygı göstermek, yurttaşlık sorumluluklarını yerine getirmek ve demokratik değerlere sahip çıkmak, hem bireylerin hem de toplumun sağlıklı gelişimi için gereklidir. Sorumluluklarımızı bilerek hareket etmek, kendimiz, başkaları, çevremiz ve gelecek nesiller için daha iyi bir dünya yaratmamızı sağlar.